Bayraşa ile beraber tekrar bir işbirliğine devam ediyor olmanız bilmem ne filan.
Anahtar. Evet.
E, bu da gerçekten güzel bir şey yani. Küsüyor, ondan sonra bir daha da konuşmuyor. E, siz o süreci de iyi yönettiniz.
Benim Ozan'a küsme gibi bir lüksüm yoktu. Biz Ozan'la şahane şeyler yaptık, işler yaptık. Çok böyle e, ben hep şunu söyledim yani Ozan, ben biz ayrılık sürecinde biraz böyle görüşmediğimiz bir dönem olmuştu.
Evet.
Ben gerçekten hep kulağım Ozan'ın yaptığı aranjeleri arıyordu. Ozan'ın yaptığı titizliği arıyordu. Ozan'ın profesyonelliğini, yeteneğini. Gerçekten çok e, bu konunun kralı diyebilirim yani. Böyle acayip bir müzisyen ve acayip e, çok tecrübeli ve e, bu bunun eğitimini almış bir müzisyen.
Yetenekli.
Armoni bilgisi olan, her şeyi çok iyi bilen, bana çok iyi yol gösteren. Yani o bana ne dediyse ben yaparım. Ben de ona ne söylediysem o da beni dinler. Çünkü ben de enteresan bir şekilde şarkı koklamayı biliyorum. O da bana şunu demiştir hep, çok iyi yaptın aranjeyi diye. Ama sen de bana çok iyi şarkılar getirdin. Bu da benim şansım oldu dediğini biliyorum. Burada aslında ortak paydada yüzde elli yüzde elli buluştuk yani. Ben iyi şarkı getirdim. Ee, o da çok iyi aranje etti. İkimiz ortada buluştuk ve efsaneler yarattık diye düşünüyorum. Yankı mesela öyle. Sevmek yüzünden öyle. Üzülmedim mi? Prens Prenses ben bazen.
Hı.
Ee, yani bunlar çok özel şarkılar.
Ben bazen çok efsaneydi.
Yani o da bir Ersay bestesi ve sözü. Benim geçen albümüm zaten e, adı.
Hmm.
Yani bunlar çok kıymetli insanlar. Ben e, küsüp kaybetmek benim e, hayatıma hiç uyan bir şey değil. Ben bu yükle yaşamak istemiyorum. İnsanlarla e, aramın bozuk olduğu bir insan bile benim, eğer ki varsa öyle biri, ki kimse yok şu an hayatımda, öyle biri yok. Eğer ki böyle bir şey varsa ben bununla yaşamaktan nefret ediyorum. Bu bana yük oluyor. Ben kimseyle küs kalmaktan hoşlanmıyorum.
Hmm.
Ne olursa olsun, karşımdaki de hatalı olsa ben yine arayı düzeltmek için elimden gelenin en iyisini yaparım. Çünkü sevmiyorum o duyguyu. O böyle kötü bir etki bırakıyor üstümde. Ben hep sevgiden yanayım, hep iyilikten yanayım, hep kardeşlikten yanayım. Kardeşlik duygusu bana çok iyi hissettiriyor kendimi.